Merhaba, bu videoda banka hisseleri üzerine yoğunlaşalım. Bakalım geçtiğimiz haftayı bankalar nasıl geçirdiler? Önümüzdeki hafta ne yapabilirler? Vakıfbank geçtiğimiz haftayı ağırlıklı olarak düşüş eğiliminde geçirdi. Fiyat eğilimi bize önümüzdeki hafta için düşüş eğiliminin süreceğini işaret ediyor. Maalesef durum böyle. Hafta içerisinde bu şekilde oluşmasının nedenini bilemiyorum ama hafta sonu yaşanan politik gelişmeler belki tahmin edilmiş olabilir. yirmi üç T L seviyesinde bir desteğimiz vardı. yirmi üç yirmi dört aralığında bir hareket, yatay bir hareket vardı. O desteğin altına düşmüş olduk. Peki burada ne yapılabilir? Değerlendirme yaparken şu beş gün bu haftayı temsil ediyor ve şu bir önceki beş gün, biz bu iki haftayı birlikte değerlendirmek durumundayız. Geçirdiğimiz hafta ve ondan önceki haftanın totalindeki hareketler yukarıya doğru hareketin durduğunu ve aşağıya doğru bir hareketin başladığını, alım yapmak için henüz erken olduğunu bize işaret ediyor. Peki hiç mi şansımız yok? Şansımızı zorlayabilir miyiz? Ya da elimizdeki hisseleri ne yapacağız? Burada şu şekilde davranılabilir. Kapanış yirmi iki bin beş yüz seviyesinden gerçekleşmiş. Dolayısıyla pazartesi eğer hafif bir yüksek açılış olursa ve öğlen saatlerinde halen yirmi iki bin beş yüzün üzerinde kalınıyorsa burada yeni alım denenebilir. Fakat yirmi iki bin beş yüzün aşağısına, hemen aşağısına yirmi ikiye ya da yirmi iki iki yüz elliye her neyse stop koymak gerekiyor. Ama hafifçe düşük bir açılış olursa alış yapmaya gerek yok. Ben o şekilde gözlemliyorum. Bu hisseyi yirmi bine yaklaştığında yirmi bin beş yüz seviyelerinde alım yapmayı düşünebilirim mental olarak. Şu anda bu şekilde yorumluyorum. Yeniden değerlendirme yapabilirim. Bu hisse senedi Yapı Kredi Bankası'na ait. Burada da yine son iki haftayı birlikte değerlendirelim. Evet, şu beş gün içerisinde bulunduğumuz hafta oldukça negatif, satış ağırlıklı bir haftayı geçirdik. Her ne kadar yirmi beş liranın altına inilmemiş olsa da haftayı oldukça negatif geçirdik. Zaten bir önceki hafta burada bir sıkışma vardı. Kapanış önceki hafta haftanın en düşüklerinden gerçekleşmişti ve fiyat eğilimi de dengedeydi. Yukarıdan bir basınç ile yirmi yedi buçuk burada aşılamamıştı. Geçtiğimiz hafta bunun tezahürü olarak düşük başladık ama bir takım öngörüler gelen satışlarla aşağıya doğru hızla gelindi ve fiyat eğilimi aşağıya doğru oluştu.
Önümüzdeki hafta yine bize büyük bir ihtimalle düşüş olabileceğini, o nedenle alım yapmanın tehlikeli olduğunu söylüyordu. Bu nedenle burada alım yapmayıp önümüzdeki haftayı görme kararı almak daha mantıklı olacaktı. Şimdi burada ne yapacağız? Kapanış burada yirmi beş kırk altıdan gerçekleşmiş. Eğer haftaya yüksek bir açılış olur ve bunun sonucunda yirmi beş yetmişin üzerine çıkılırsa ve günün öğlen saatlerinde halen yirmi beş yetmiş ve üzerinde ise alım denenebilir. Fakat stop olarak da yine biraz aşağıya yakın stop konularak gün içerisinde tekrar bu yirmi beş yetmişin pivot noktamızın altına gerileyecek olursa aynı gün içerisinde olsa dahi geri çıkmak şartı ile şans denenebilir. Eğer düşük bir açılış olur ya da yirmi beş altmış civarında ilk yarıyı geçirecek olursak burada alım yapmayı düşünmeyeceğim. Düşünemem çünkü bize devir olunan miras önümüzdeki hafta için fiyat eğiliminin aşağı doğru olacağıdır. Bu sebep dolayısıyla burada da biraz daha aşağıdan alma şansını kollayacağız. Evet, yapacak başka bir şey yok. Özellikle yirmi beş seviyesi altına inildiğinde burada satışlar ağırlaşabilir. İş Bankası'nda yine benzer bir durum var. Burada da on bir seviyesinin üzerinden yukarıdan gelen basınçla bir önceki haftayı basıncın etkisiyle fiyatı yukarıya taşıyamadığımızdan dolayı biraz sıkıntılı geçirmiştik. Geçtiğimiz hafta bu devam etti ve aynı şekilde yukarıdan baskının gücüyle talep artamadı ama talep aşağıya doğru da uzayamadı. Geri de çekilmedi. Sıkışık, talebin artamadığı da çok fazla azalamadığı da bir haftayı geçirdik. Dengeli bir fiyat eğilimi içerisinde bize son iki hafta pek pozitif sinyal vermiyor. Burada pozitif sinyal alabilmemiz için on bir seviyesine doğru bir hareketin olması, pazartesi günü yüksek bir açılışla başlıyor olmamız gerekir. Eğer böyle bir şey olursa yeniden pozitif düşünebiliriz. Yine benzer şekilde yakın stop kullanmamız gerekir. Şöyle ki yukarıya doğru bir hareket olursa on bir T L üzerine tutulabilir ama geri geldiği takdirde on doksan on bir aralığı burada korunamadığı takdirde daha aşağı gelirse çıkmak gerekiyor. Çünkü burada da totalde bize devir olunan miras bu haftayı eğilim olarak yine aşağı doğru geçirebileceğimize yönelik işaretlerdir. Aslında hisseye baktığımda burada bir ve iki nolu büyük tepeler görüyorum. Hissenin fiyatı geçmişte bir hayli yukarılara doğru hareket etmiş. Öyle ki on yedi buçuk seviyelerine kadar yükselmiş. Şurada bir ve burada da yine on beş on altı T L civarında ikinci bir tepe yapmış. Burada da üç nolu bir dip.
noktamız var. Dolayısıyla hisse bir hayli zirveden geriye doğru hareket etmiş. Dolayısıyla on T L seviyesinde formasyon, dip formasyonu yapabilir. Biz de eğer önümüzdeki haftayı yüksek bir açılışla başlatmayacak ise burada da o formasyonu görmek üzere beklemede kalabiliriz. Daha sonra bize yeniden alım için sinyaller üretecektir. Bu hisse Halk Bankası. Burada da yine geçtiğimiz üç haftayı, iki ve üç haftayı birlikte değerlendirmemiz daha mantıklı olacak. Çünkü burada bize henüz genel olarak al sinyali vermiyor ve üç haftadan beri sürekli negatif sinyaller üretiyor. Özellikle şuradaki sıçrama devam ettirilemedi. Daha sonra negatif bir fiyat hareketiyle önceki hafta aşağı geldik. yirmi bir T L'nin altında şuradan kapattık. Geçtiğimiz hafta ise çok negatif bir kapanış oldu ve böylece geçtiğimiz üç hafta şuradaki sıçramayı gördüğümüzde bize buralarda sat sinyalleri üretilmişti ve sonuçta geldiğimiz noktada biz yüzde on beşe yakın aşağıya şu zirveden gerilemiş bulunuyoruz. Peki ne yapacağız? Burada kapanış oldukça düşük olduğu için Cuma günü yukarıya doğru açılış biraz fazla ivmeli olması gerekiyor kendini gösterebilmesi için. Dolayısıyla günü izleyip bir öngörü yapmadan en azından günün ilk saatlerini izleyip orada bir fikir üretilebilir. Ama ben totalde kağıdın geldiği seviyeleri göz önüne aldığımda biraz yüksek buluyorum fiyatı. Evet, burada on beş lirada ana bir destek var. Buranın ana desteği burası. Şurada bir yukarıya doğru hareket var. yirmi iki buçuğa doğru ve şurada artık yirmi lira seviyesinde yaşadığımız zikzaklı bir dönem içerisinde bulunuyoruz. Piyasanın bu hisse senedine bakış açısı biraz net değil. Netlik kazanmadı ve karmaşık, özellikle yirmi T L seviyesinde. Bu nedenle burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Şuradaki karmaşıklığın çözülmesi, netleşmesi gerekiyor. Burada on sekiz on dokuz aralığı belki on dokuza yaklaşıldığında on dokuz seviyeleri yukarı tepki için takip edilebilir. Genel piyasa durumunu da göz önüne alarak on yedi buçuğa kadar gerileme riski de görüyorum. Dolayısıyla on yedi buçuklar daha sağlam alım yerleri olacaktır. Evet, burayı da geçiyorum. Bu hisse Garanti Bankası. yüz T L seviyesinde bir destek var. Orayı henüz aşağıya kırmadı, kıramadık ve biz geldiğimiz noktada bir önceki hafta yaşanan şuradaki yukarıdan baskının ve buradaki sıkışıklığın ve fiyat eğilimindeki belirsizliğin geçtiğimiz hafta bunun sonucu olarak yüz on T L'nin altı burada stop olma noktası diyebiliriz. Onu şu anda tabii zaman geçti ama ben aslında yüz on yüz on beş aralığında burada fiyat eğilimini aşağı doğru görmedim.
Ama yine de yukarıdan baskı vardı. yüz T L'den yüz on beş T L'ye hisseyi götüren hareket durmuştu ve bu hafta için, yaşadığımız hafta için şüpheler artmıştı. Ve sonuç olarak burada yüz on T L üzerinde birkaç gün geçirdik. Fiyat eğilimi negatif değildi. Sadece cuma günü birdenbire olay bir çeşit crash hareketiyle aşağı doğru gelen fiyat yüz on T L'yi aşağı kırarak burada stopları çalıştırdı diyebilirim. Peki şimdi ne olacak? Umarım pazartesi günü yüz beşin altına gelmez. Ne yapılabilir? O konuda negatif olarak düşünebilir miyiz? Burada biraz kararsızım. Haftanın sadece son günü hızla fiyat aşağı geldiği için bu hareketin devam edip etmeyeceğini, yine burada da yüz beşin aşağı kırılıp kırılmayacağını görmemiz lazım. Eğer hareket aşağı doğru devam ediyorsa yüz lira test edilir. Dolayısıyla o testi görelim. Daha sonra piyasa biraz durulsun. Gelen haberlerle ve buradaki traderların alıp al-, almadıklarına göre biz de yeniden bir alış potansiyeli görürsek girebiliriz. Ama şimdilik burada pazartesi günü için el sürmenin biraz mantıklı olmayacağını söyleyebilirim. Bu hisse senedi Albaraka. Peki burada durum nedir? Şöyle bir baktığımda yükselen bir trend içerisinde olunduğunu ve desteğin de şu beş buçuk seviyesinde olduğunu gözlemliyorum. Bu beş buçuk aşağı kırılmadıkça burada genel yükselen trendin dönmeyeceğini varsayabiliriz. Burada peki nasıl geçirmişiz haftayı? Bu kağıtta haftayı yukarıdan ve aşağıdan baskı ile ama fiyat eğilimi negatif değil. Şöyle büyüteyim. Şu son beş gün. Evet, burası altı yetmiş beşin aşılamadığı, altı ellinin de aşağısına gelinemediği sıkışık bir hafta. Fiyat eğilimi ama yukarıya doğru. Bir önceki haftada aslında benzer bir durum var. Şu bir önceki hafta burada da yine yukarıdan ve aşağıdan bir sıkıştırma var. Fiyat eğilimi yine dengeli. Bu hisse senedinde bize genel trendi göz önüne alırsak altı yetmiş beşin üzerinde bir açılış hareketi yukarıya doğru devam ettirecektir. İlave alımları getirecektir. Burada referans olarak altı altmış, altı elli alınabilir. Oraların altına gerilerse şimdilik bir çıkış yapılabilir. Şurası altı elli, altına düşüldüğünde stop olunabilir. Bakılır. Sonra hareketler takip edilebilir. Yeniden al sinyalleri üretilirse yeniden giriş yapılabilir ama şu altı elli alt, altına inilmedikten sonra altı elli seviyesi aşağı kırılmadıktan sonra burada satış yapmak mantıklı gözükmüyor. Bu kağıtta diğer bankalardan farklı olarak panik havasıyla hareket edilmediğini, teknik noktaların daha güzel çalıştığını söyleyebilirim. Evet, kağıdı daha fazla takip etmemiz gerekiyor, daha yakından. Bu hisse T S K B.
Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Evet, mevduat bankacılığı yapılmıyor. Burada da yine tepede on T L üzerinde bir hareket var. Zirve seviyesi de on beşe yakın, on dört gibi bir zirve var. on on dört aralığında bir hareket oluyor ve buranın destek noktası aslında şöyle on bir T L gibi bir yer. Burayı aşağıya kırarsa biraz daha aşağıya gelme riski var. Şurada aşağı gelmiş ve paraleli olabilir. Şöyle biraz büyütmem gerekir. Evet, şurada bir mücadele var. Bakalım bu mücadelenin sonucunda neler olacak? Şimdi şöyle yapayım. Şöyle. Burada da yine benzer şekilde geçtiğimiz hafta düşük noktalara yakın bir kapanış gerçekleşmiş ama fiyat eğilimi burada dengeli. Bir önceki hafta yine fiyat eğilimi dengeli. Ondan önceki hafta yukarı yönlü bir fiyat eğilimi var. Dolayısıyla biz burada sadece on bir T L'nin altında kapanmasını biraz negatif karşılayabiliriz. Burada da bir panik havası yok. Fakat bize önümüzdeki hafta için devir olunan miras burada da pozitif olmayan bir kapanışla yine belki düşük bir açılış olabilir. Ama yüksek bir açılış haftayı pozitif olarak düşünmemize yol açacaktır. Özellikle on bir T L burada önem kazanıyor. on bir T L'nin üzerinde kalınıyorsa, pazartesi günü kalmayı başarırsa, salı günü de yine halen on bir T L'nin üzerinde ise alış denenebilir ama bir şartla on bir T L'nin altına geri dönüldüğü takdirde stop olmak kaydı ile. Pozitif olmazsa, pazartesi on bir T L'nin hafifçe altında kalırsa, bir türlü on bir T L aşılamıyorsa burada da çıkış denenebilir. Daha aşağıdan, daha uygun yerden alma imkanı kovalanabilir. En azından para kaybı riskinden kaçınılabilir. Dolayısıyla buradaki yorumum bu şekilde. Hisse fiyatı on dört liradan aşağı geliyor, on liranın altına. Burada bir zikzak yapılıyor. Burada yeniden bir yol çizecek kendine, biz de onu göreceğiz. Ya yukarıya gidecek on ikilerin üzerine ya da on liranın altına dokuz liralara kadar gerileyecek. Bakacağız. Bakacağız, ona göre tutum alacağız. Ama pazartesi günü on bir T L burada bizim için pivot olabilir. Akbank'ı yapmadık sanırım. Bu Akbank, burada da yine bir değerlendirme yapalım. Akbank'ta yukarılara doğru önemli hareketler yapıldıktan sonra yetmiş beş T L seviyesi burada hemen hemen görülmüş, öyle gözüküyor ve elli T L'ye kadar bir gerileme var. Genel konjonktür, genel durum bu şekilde ve şurada kırk beş T L'de bir desteğimiz var. Orası önemli. Bu kırk beş T L desteği aşağı kırılacak olursa daha cazip yerlerden alım fırsatı olacaktır elbette ama yukarı yönlü bir trend artık düşünmeyeceğiz. Cazip yerlerden, buralardan, kırklardan eğer alım yapacak olursak büyük düşünmeyeceğiz. Ona göre hareket etmemiz gerekecek. Ancak Biz yine önümüzdeki hafta ne olur ona bakalım. Geçtiğimiz hafta elli bir T L'den sanki bir destek gelmiş gibi gözüküyor. Şöyle şu beş günü değerlendirdiğimizde elli bir T L'nin altına gelmemiş hisse. Bir nevi destek gelmiş. Halbuki önceki hafta burada elli üç seviyeden elli üçten aşağı doğru bir hareket olmuştu. Ama geçtiğimiz hafta böyle bir hareket olmadı. elli birde destek geldi. Yine de fiyat hareketinin aşağı doğru devam edeceğine dair bir fiyat eğilimi alıyoruz. Sürpriz bir şekilde yüksek bir açılış olmayacaksa, burada elli bir beş yüzlerin üzerine geri dönülmeyecekse alış yapmak pek mantıklı görülmüyor. Evet, elli bir beş yüz aşılamayacak olursa ellinin altına geri çekilme riski burada var olacağından biraz yakından bu rakamları takip etmemiz gerekecek. Şöyle yapayım. elli bir T L. Burası aşağı kırılırsa zaten sıkıntı başlıyor. Ama burada bizim stop noktamız aslında geçtiğimiz hafta Cuma gününe dahi kalmadan burada Perşembe günü stop olmak gerekirdi. Ama bu saatten sonra yapacak bir şey yok. elli bir beş yüzü takip edeceğiz. Üzerine çıkılıyorsa alımlar tekrar artabilir. elli bir beş yüzün altı stop olmak kaydıyla. Şurada elli dörtlerde bir direnç var. Şurada ellinin altında bir destek var. Burada her şeye rağmen sınırlar belli. Dolayısıyla ellinin altında kırk sekizlerde bulunan desteğin takip edilmesi gerekecek. Evet değerli arkadaşlarım, bankalarla alakalı değerlendirmem bu şekilde. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklayınız. Videoyu iki bin kişi, iki bin beş yüz kişi izliyor ama sadece yirmi yirmi beş kişi like butonuna tıklıyor. Bunun sonucunda videolar yaygınlaşamıyor. Benim için değişen bir şey yok. Fakat çok daha fazla insana ulaşabilirsek, aydınlatabilirsek bu hepimiz için pozitif olacaktır. iki bin beş yüz kişi madem ki bu videoyu izliyor, o halde en az beş yüz kişinin like veya dislike butonuna beğenen beğenmeyen tıklasın. Böylelikle biz de bu videoları çekmek için yeterli motivasyona sahip olalım. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.